İstanbul Gelişim Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi İletişim ve Tasarım Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Aslı Kasar. E, İletişim Tasarım Bölümü olarak e, çok aktif bölümlerden bir tanesiyiz. Çünkü yirmi birinci yüzyıl iletişim e, çağı olan bu dönemde e, aslında iletişim ve tasarım tam geleceğin mesleği de diyebiliriz. Çünkü artık e, sosyal medya ile beraber, e, daha öncesinde internetin içimize girmesiyle beraber, daha sonra sosyal medyanın artık aktif olmasıyla e, bütün iş imkanları, iş yapış şekilleri de değişti. Bu sebepten dolayı da artık iletişim ve tasarım bir ihtiyaç haline geldi. Biz de İstanbul Gelişim Üniversitesi olarak öğrencilerimizi bu yeni çağa adapte etmek açısından hem teorik bilgi hem de uygulamalı bilgiyi müfredatımızda barındırarak onları gelecek çağa en iyi şekilde hazırlama gayreti içerisindeyiz. Bu noktada öğrenciler öncelikle aldıkları teorik bilgilerle dönemi kavruyorlar, dersleri kavruyorlar. Daha sonra aldıkları uygulamalı bilgilerle de bu teoriyi birleştirerek sektörde kullanılabilir hale geliyorlar. Bu anlamda hangi işler daha aktif durumda ya da buradan çıktıktan sonra mezunlarımız nerelerde görev yapıyor sorusuna cevap vermek gerekirse, sosyal medya yöneticiliği gibi çok yeni alanlar gelişti. Tabii şimdi yapay zeka ile beraber de bu alanlar gelişmeye devam ediyor. Öğrenciler yapay zeka alanındaki tasarım bölümündeki her türlü iş alanında, sosyal medya yöneticiliği dediğimiz yine alanlarda kendine birçok iş bulabiliyor. Aynı zamanda tabii ki tasarım bölümü olarak holdinglerin ve şirketlerin bölümlerinde de yer alıyorlar. Reklam bölümlerinde de çalışabiliyorlar. Radyo televizyon sektöründe, medya sektöründe de aynı şekilde iş bulma imkanları çok yüksek olabiliyor. Hani radyo televizyon bölümüne göre iletişim bölümünün de içinde olması aslında bu bölümü daha da aktif hale getiriyor. Çünkü radyo televizyon mezunu kendi alanında kapsarken, daha alanında kalırken iletişim tasarım bölümünde iletişim alanında da, çünkü seçmeli derslerimizle beraber halkla ilişkiler alanında ya da kurumsal iletişim alanında da kendilerini öğrenciler geliştirip yüksek lisans yaparak da önlerinin daha açık olduğu bir süreçte aslında kendilerini değerlendirebiliyorlar. O açıdan iletişim tasarım aslında iletişim bölümleri açısından hem tasarımcı olmak açısından hem de iletişim bakımından çok daha öne açık bir bölüm olarak görüyoruz. Dediğim gibi hem teorik hem de uygulamalı derslerimizle öğrencilerimize donanımlı bir şekilde buradan mezun etmeye gayret gösteriyoruz. Bu anlamda iletişim tasarım bölümüne tüm öğrencilerimizi bekliyoruz.